Şimdi veri tabanlarının içerisinde bir tablo oluşturmak istediğimiz zaman Laravel'de migration yapısını kullanıyoruz. Veri tabanını otomatik olarak kodlar dolayısıyla, yani yazdığımız kodlarla beraber tabloları oluşturuyoruz ve bu tabloları Laravel'in içerisinde yönetebiliyoruz. Bunu yönetmek bize şunu sağlıyor. Manuel olarak yönettiğimiz zaman, gidip elle ekleyip elle çıkarttığımız zaman birçok sorun yaşayabiliriz. Yani verinin bütünlüğünden emin olamayabiliriz. Ya da biz bir yere elleriz, ellediğimiz için başka yerlerde bozulur. Bunun farkına varamadığımız zamanlar oluyor. Ve migration yapısını kullandığımız zaman ise bir nevi versiyonlamış oluyoruz. Ne zaman hangi değişikliği yaptığımızı görebiliyoruz bu migration yapısı içerisinde. Migration'larımızda ana dizinin altında, database'in altında migrations diye bir alan bulunuyor. Buraya baktığımızda bizim için şu an default olarak users tablosu, işte password reset tablosu, yani şifre sıfırlama tablosu, fail olan joblar, bunu da jobları konusuna geldiğimizde göreceğiz. Bir de personal access tokens diye bir tablo oluşturmuş durumda. Bunlar varsayılan olarak geliyor. Şöyle users tablosunun bir içine bakmak istiyorum burada. İçerisine geldiğimizde bizim için bu ilgili migration dosyası çalıştığı zaman, yani ayağa kalkma işlemi olduğu zaman neresi çalışacak ve down olduğunda neresi çalışacak, bunları gösteriyor. Diyor ki eğer ki işte down olduğu zaman, yani biz eğer down edersek bu işlem sırasında, o zaman diyor ben users tablosunu drop edeceğim. Yani drop ne demekti? Kaldıracağım anlamına geliyor. Up ettiği zamansa diyor schema create demiş, users diye bir tablo oluşturuyor. Bu users tablosunun bir ID'si var. Name'i var. Yani user'ın name'i, user'ın e-mail'i, user'ın e-mail'in verify ne zaman olmuş? Yani ne zaman doğrulamış bu e-mail'ini. İlgili alan bulunuyor. Password bulunuyor. Parolasını yani tuttuğumuz alan. Remember token diye bir alan bulunuyor. Hani beni hatırla diye bir bölüm var ya, hatırlar mısınız? Hani bir yazarız. Basarız, altında login oluruz. Beni hatırla diye bir nokta, bir bölüm vardır. Onun tutulduğu alan. Timestamp diye bir alan bulunuyor. Bu timestamp'ta şimdi yine göstereceğim ama sırasıyla ona gelince yine gösteririm. Şu ID'ye geliyorum önce. Bakın, bunların her birisi bir fonksiyon. Parantezle açılıp parantezle kapandığına dikkat edin. Daha sonra müdahale edebilin diye buraları anlatıyorum. ID'nin içine geldiğimizde Big Increment olarak bir tanımlama yaptığını görüyoruz ID'nin. Diyor ki column olarak ID'yi kullanacak. Yani biz buna Sercan, Mehmet, Ahmet de diyebiliriz. Biz veri tabanı oluştururken ne yapmıştık? Her bir tablonun bir tane ID'si vardı. Diyor ki sana user'ın da ID'si olacak. O yüzden diyor ki table'ın ID'si derim ben buna. Otomatik olarak arka planda bir işlem devam ettirmiş. Big Increment tipinde bu kolonu tanımla. Yani Big Increment ne demek? Big Integer. Bakın, hatta içerisine basalım. Big Integer olarak ve unsigned olarak Big Increment, yani bir bir arttırılmasını sağlıyor. Hatırlıyor musunuz? Biz primary key olarak ID veriyorduk ve bir bir arttırılmasını istiyorduk. Peki bizim için bu Big Increment ne yapıyormuş?
Big integer türünde bir değer tanımlaması yapıyor ve bunu unsigned, yani benzersiz diyelim biz bunu yapmış oluyor. Ya daha doğrusu başka bir şeye bir daha atanamaz anlamına gelmiş oluyor. Oluşturuyor. Yine bunun içerisine de bakabiliriz tabii. Ne işlem yaptığı ile ilgili. Unsigned big integer'da ne yapıyormuş? Bir big integer tanımlaması yapıyor. Auto increment, yani bir bir artacak mı artmayacak mı? Onu yapıyor ve iç içe farkındaysanız böyle devam ederek bir yani nasıl diyelim, adımlar gidiyor diyelim biz burada yapılırken. Yine bakın, big integer'ın içine geldim. Yeni bir kolon ekleme işi yapıyor. Yeni bir kolon ekle. Tipi big integer olsun. Kolonun ismi neyse buraya geliyor. Sonra bunun içine de bir compact'la beraber veri yolluyor. Şöyle add column'un içine geldiğimiz zaman da veri detaylı işlemler var. Şimdi ben bunu sadece bir bilgi olması adına verdim. Şimdi burada string olarak tanımlandığını görebiliyoruz yine bunların. Timestamp bir veri türü. Tarih olarak gösteriyor. Yani örneğin ben şu an tıkladım ve e-mailimi onayladım. Onayladığım anın tarih damgasını buraya gönderiyor. O işe yarıyor bizim için. Remember token'a bir bakalım. Remember token'da bir stringmiş. Hiçbir önemi yok gördüğünüz gibi. String bir tanımlama yapılmış. Kolonun ismi remember token. 100 karakterde uzunluğunda. Ama buna ne demiş? Nullable. Yani boş olabilir anlamında kullanmış. Yine bir alt satıra geliyorum. Table'ın timestamp'ı var. Bu da zaman damgaları demek. Biz bir user oluşturduğumuzda ya da user'ı güncellediğimizde bu zaman damgaları güncelleniyor. Created at dediğimiz ilgili user'ın ne zaman oluşturulduğu. Updated at ise en son ne zaman bu sütun güncellendi onu görmüş oluyoruz. Bu da bizim için işlemler yaparken işlerimizi kolaylaştırıyor. Şimdi buraya kadar ufak bir böyle değinmeye çalıştım. Dersiniz ki çok mu önemi var? Hayır, ama dönüp baktığınızda belli bazı şeylerin mantığı, neden bunu kullanıyorum ya da bunların benzerleri Laravel'in dokümantasyonuna baktığınızda neden kullanılıyor ya da neden neleri kullanabilirim diye baktığınızda size bir yol göstersin istiyorum. Ondan dolayı. Yine bakın, burada demin anlatmadığım iki tane daha bilgi var aslında. E-mail'in olduğu yerde bir unique diye bir alan görüyorsunuz. Yani e-mail'in benzersiz bir alan olacağını bahsediyor. Ve email verify'ın sonunda da bakın yine nullable diye bir alan var. Yani bu ilgili alan null geçilebilir, boş olabilir anlamı taşımış oluyor bizim için. Burası user ile ilgili olan kısımdı. Şimdi geliyorum terminalime. Tabii terminalde şu anda bağlı mıyız? Docker'a bağlı değilim. Bir Docker'a bağlanalım. O Docker ayakta değil mi?
Sizler bu işlemleri XAMPP kullandığınız zaman projenin direkt yolunda yapabilirsiniz. Ben şu an Docker'da yapacağım için Docker'a bağlanmak zorundayım bu işlemi yapmak için. İçin diye diye bir hal olduk. Gelelim şimdi içeride var olan 4 tane tablom var. Bu 4 tablonun veri tabanına işlenmesini istiyorsak ne yazıyoruz? PHP artisan migrate yazdığımızda migration'daki bulunan tabloların veri tabanına işlenmesini sağlıyor. Enter'lıyorum. Ve gördüğünüz gibi 4 tane tabloyu da bizim için oluşturdu. Şöyle geliyorum, olduğum yerde bir yenileme yapıyorum. Ve bizim için 5 tane tablonun oluştuğunu görüyoruz. Normalde kaç tane vardı? 1, 2, 3, 4. Bunların dışında bakın failed jobs, password reset tokens, personal access tokens, users diye tablolarım var. Bunların haricinde bir de migrations diye bir tablo görüyoruz. Bu migrations tablosuna baktığımızda bizim oluşturmuş olduğumuz migration'ların geriye dönük olarak kayıtlarını tutuyor bizim için. Baktığımızda işte diyor ki öncelikle diyor bu çalıştı. Users tablosu çalışmış. Sonra password reset çalışmış. Ardından failed jobs çalışmış. Sonra da personal access tokens dediğimiz migration dosyası çalışmış. Yani dosyaların adlarını burada tutuyor. Batch diye bir alan görüyorsunuz hemen sağ tarafında. Kaçıncı seferde çalışmış? Yani ben şu anda buraya ne yazdım? PHP artisan migrate yazdım değil mi? İlk defa yazdım. İlk defa da çalıştıkları için nerede kaldı? Heh. İlk defa çalıştıkları için burada 1 yazıyor. Birinci defa çalıştı çünkü. Eğer ki ikinci defa da çalışmış olsalardı o zaman 2 yazacaktı herhangi birisinin sırasında. Tabii şu an ne demek istediğimi biraz daha iyi anlayacağız şimdi az sonra. Şimdi geliyorum, bir tane veri tabanına yeni bir tablo eklemek istiyorum. Yeni bir tablo eklemek istediğim zaman PHP artisan make migration diyorum. Yeni bir migration oluştur. Daha sonra bir create diyoruz. Çünkü ne yapıyoruz? Yeni bir tablo oluşturma işlemi yapacağım için create diyorum. Alt tire, ardından tablonun ismini veriyorum. Yani ne tablosu oluşturacaksam bunu veriyorum. Biz burada articles diyelim. Articles yani makaleler anlamına gelen. Bir alt tire daha koyuyorum. Table diyorum. Şimdi burada bu Laravel'de genel bir kullanım şeklidir arkadaşlar. Önce create dersin. Bir tablo oluşturacağını söylersin. Alt tire ile tablonun adını yazarsın daha sonra. En sonunda bunun bir veri tabanında tablo olduğunu anlatmak için en sona table dersin. Bunu direkt böyle enter'ladığımız zaman bizim için bir tane Hemen şöyle en alta gelecek bir migration bir oluşturmuş oluyor. Yani ve içine de geldiğimizde otomatik olarak işte bakın şemanın articles, yani yeni bir tablo olarak oluşacağını, ID'sini ve <clears throat> zaman damgasını bizim için otomatik olarak koyuyor. Şimdi bu kullanımla ilgili, az önceki yaptığımız kullanımla ilgili bir kullanım daha göstermek istiyorum. Articles table dedikten sonra tire tire create deyip buraya tablo isim verebiliyoruz. Tamam, ben dosyanın isminin create article tables şeklinde olmasını istedim ama örneğin Sercan diye de tablonun oluşmasını isteyebilirdim. Yani dosyanın ismi böyle gözüksün ama içinde tablo ismi Sercan olsun ya da işte ne bileyim farklı bir isim olsun diyebiliriz ya da buna ihtiyacımız olabiliyor zaman zaman. Bunu da bir enterlıyorum. Bakalım bu ne oluşturuyor bize. Baktığınız zaman üstteki ile alttakinin dosya adları aynı, sadece zaman damgaları farklı. Bakın şurada sadece saniye cinsinden ya da işte dakika cinsinden artık diyelim yazıldığı zamanki bölüm farklılaşmış oluyor. Şimdi alttakinin içine giriyorum. Bakın burada ne yazıyor? Oluşturulan tablonun ismine Sercan olarak bir tablo oluştuğunu bize söylüyor. Şimdi ben önce bir alttakini sileceğim. Yavaş yavaş ilerleyeceğim için alttakini sildim. Sadece bu articles kısmını bıraktım. PHP artisan migrate diyorum ve bu migrate benim için ne yapıyordu? Tabloları, yani şuradaki tabloların veri tabanına akmasını sağlıyordu. Migrate dedim ve bakın burada ne diyor? Sadece articles tablosunun aktığını görüyoruz. Niye? Çünkü biz daha önce bu 4 tablonun akmasını sağlamıştık. Sadece articles akmamıştı. Artık articles da aktı. Şöyle geliyorum. Bakın bir yeniliyorum. Articles tablom buraya geldi. Migrations'a geliyorum. Burayı da bir yeniliyorum. Bakın en altta articles'ın eklendiğini ve bakın batch olarak ikinci sırada eklendiğini görüyoruz. Yani ben bu PHP artisan migrate dediğimde ikinci kez çalıştırdığımda bu PHP artisan migrate komutunu o zaman eklenmiş. Bu batch demek gruplama demek. Hangi grubun içinde çalıştı? İkinci grubun içinde çalıştı. Bunlarsa birinci grupta çalışmıştı. Onları görmüş olduk. Şimdi ben bir tane daha oluşturayım. Az önce yaptığımı bir daha alıyorum. Bu Sercan olarak almıştık ya. Sercan'ı bir daha alıyorum. Ardından PHP artisan migrate komutunu bir kez daha çalıştırıyorum. Ve bu çalışma olduktan sonra şöyle sayfayı yeniliyorum. Bakın bir kez daha çalıştı ve üçüncü grupta eklendiğini görebiliyoruz. Ve şöyle Sercan diye bir tablo da bizim için gelmiş oldu. Şöyle clearlayalım. Sıradaki işlemim Geri alma işlemleri. Diyelim ki bizim işte böyle geldik, yeni iki tane tablo oluşturduk ve bu tablolardaki alanlarımızın yanlış olduğunu düşünüyoruz. Geliştirme yaparken tabii. Hani projeyi geliştirdik, proje bitti. Ondan sonra bu işlemleri yapmak riskli ve dikkatli olmak gerekiyor. Ama proje geliştirirken zaten anlık olarak müdahale ettiğiniz için, yani şu an mesela çok taze. Ben bir hata yaptığımı düşünüyorum. Aa, articles'ın içinde bir şeyler eklememişim. Bunları ekleyip sonra göndereyim. Yani boşu boşuna bir daha daha sonradan sütunlar ekleme kodunu yazmayayım diyebilirim. Çünkü daha sıcak. Henüz veri tabanında ve ilgili tabloda bir işlem yapmadık. Henüz her şey boş. Bu tarz durumlarda ben bunu geri almak isteyebilirim. Şimdi geliyorum. PHP artisan migrate diyorum. İki nokta üst üste deyip rollback diyorum. Şimdi bu rollback komutunu çalıştırmadan önce hep ben sağa kaçıyorum. Şunu sağa alsam daha iyi olacak şöyle. Rollback komutunu çalıştırmadan önce şöyle şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın, bütün tablolar duruyor. Ve migrations'ın içinde de 6 tane kayıt bulunuyor şu an. Geldim. Migrate rollback dedim. Ve daha sonra geri geldim. Bir yeniliyorum. Bakın, yenilediğim zaman şu anda bizim için sadece Sercan tablosu gitti. Ve buraya baktığımızda burayı da bir yeniliyorum. Ve bakın, 6 numaralı ID gitti. Çünkü Sercan'la ilgili, yani son olarak yaptığım tabloyu en son yapılan grubu benim için geri alıyor. Bu komutu yazarken PHP artisan migrate rollback'i yazdığınızda, sadece yazdığınızda son yapılan grubu geri alır. Notunuzu böyle düşün. Daha sonra tire tire, hatta bunu tire tire demeyelim. Önce migrate çalıştırıyorum. Neden migrate çalıştırıyorum bir kez daha? Şu sonuncuyu bir daha eklesin. Bir görelim hep beraber. Bir daha migrate yaptım. Son tabloyu bir daha ekledi. Bir de bakın, yeniliyorum. Dikkat edin, 6 değil 7 olarak ekledi. Ve buraya yine bakacağız. Tabloların arasına da Sercan tablosu tekrardan geldi. Şimdi ben bu işlemi yaparken diyorum ki PHP artisan migrate rollback tire tire step diyorum. Ve eşittir 2 diyorum. Son iki tane oluşturulan tabloyu geri al demek oluyor. Yani bu son iki oluşturulan kodu geri almıyor. Son oluşturulan iki tabloyu geri al. Şimdi bunu çalıştırmadan önce gelin bir beraber bakalım hangi tablolar son iki kez oluşmuştu. İkisi de articles'la bitiyordu. Yani birisi articles, birisi Sercan tablosuydu. Bakalım doğru bir şekilde aldırabilecek miyiz? Ne diyor bakın, article'ın birisi de ve ikisini de almış. Geri geldim. Burayı yeniliyorum. Article ve Sercan'ın gitmiş olacağını göreceğiz. İki tabloda gitti. Migrations'ın içine geldiğimizde yeniliyorum ve bakın 5 ve 7 numaralı ID ile ilgili kısımlar bizim için gönderilmiş oldu. Şimdi geliyorum tekrardan. Bir kez daha migrate ediyorum ki yani iki tabloda bir daha oluşsun bizim için.
İki tablom da oluştu ve bakın 8 ve 9 numaralı ID'ler geldi. Yani 5, 6, 7 numaralı ID arada şu anda yok. Ve ikisi de beraber, şuna dikkat edin. İkisi de 2 numaralı migrate, yani 2 numaralı grubun içinde olmuş. Yani bunlar 1'de çalışmış. Bunlar da 2'de çalışmış olarak görebiliyoruz yine hala. Şimdi geliyorum. Yine bir kez daha rollback diyorum. Step 1 diyorum. Bir tane step, bir tablo öncesine sil. Peki bir tablo silmesini istedik. 9 gitti. Yani buradan da articles duruyor. Sercan yok şu anda. Şimdi geliyorum. Bir kez daha PHP Artisan Migrate yapıyorum. Bunu yapmamdaki amaç ikisini ayrı gruplarda görebilmek için yaptım. Yani birisini 2'de görelim. Birisini 3'te görelim, tamam mı? Amacım buydu ki size bir örnek göstereceğim. Ondan dolayı bunu böyle 2 ve 3 olarak ayırmayı çalıştım. Şimdi geliyorum. PHP Artisan Migrate dedikten sonra yine rollback diyorum. Geri al, yani geri alma işlemi yap. Tire tire batch diyorum. Batch neydi? Gruptu. Hangi grubu geri almak istiyorum? Örneğin ikinci grubu geri almak istiyorum. Ya başına gelip 2 yazdım. Koda geldiğimizde, daha doğrusu database'e geldiğimizde migrations tablosunda batch diye bir alan görüyoruz. Bu batch alanında 2 numaralı grup neresi? 8 numaralı ID'ye sahip olan sadece bu tablo 2 numaralı 2 grup, yani 2 numaralı grupta bulunmuş. Geldim, enter'ladım. Ve daha sonra geliyorum, tekrardan migrations tablomu yeniliyorum ve bakın 2 numaralı grubu bizim için kaldırmış oldu. Yani bu batch ile beraber eğer kullanırsak bu da hangi grubu kaldırmak istiyorsam onu vermiş oluyorum. Şimdi gelelim diğer bir kodumuzda. Şimdi bir daha bir PHP artisan migrate yapacağım. Çünkü hepsi gelsin. Bu sefer son olan taraf articles tablosu, biliyorsunuz. Biraz önce articles'ı kaldırdık ya, bu en sonuncusu articles, bu Sercan olan. Çok da önemi yok gerçi şu anda. PHP artisan migrate reset diyorum. Bu reset işlemi ise bizim için tüm tabloları kaldırıyor. Yalnızca migrations tablosu kalıyor. Tabi migrations'ın içine geldiğimiz zaman da hiçbir şu an tablonun bilgisi kalmadı. Çünkü bütün tabloları reset kaldırdı. Peki geldim. Bir kez daha PHP artisan migrate dedim. Bütün tablolarım tekrardan oluştu. Oluşumun ardından bir yeniliyorum. Tablolarım gelsin. Ve sonra migrations'ı da bir kez daha yeniliyorum. Bakın burada dikkat etmeniz gereken nokta, dikkatini çekmek istediğim yer. Reset yaptık. Sadece migrations tablosu kaldı. Ve migrations tablosunun içine de 12, 13, 14, 15, 16, 17 olarak ID'ler yeniden geldi. Yani eski ID'ler artık durmuyor. Yenileri üstüne getirdi. Yani birden başlamadı tekrardan. Reset çektiğimiz zaman. Şimdi bir yeni komut görüyoruz. Reset'in de özelliği neymiş? Bütün tabloları, migrations tablosu hariç bütün tabloları kaldırıyor. Ve ID'yi de kaldığı yerden devam ettiriyor. Sıfırlamıyor ID'yi. PHP artisan migrate Refresh diyoruz. Bu da bizim için tabloyu refreshliyor. Önce tüm yazılan tabloları geri alıyor ve daha sonra tekrardan migrate ediyor. Yani ne demek istiyorum? Buradaki bütün tablolar kalkacak. Ardından bir daha migrate olacak. Ama ben bir daha migrate gidip yazmayacağım. O kendisi yapacak bu işlemi. Bakın, önce yukarıdaki gibi kaldırma işlemini yaptı ki başında rollback, rolling back diye yazıyor. Ardından da tekrardan migration'ları çalıştırdı. Şimdi buradaki fark ne? Baktığımızda şöyle direkt anlayamayacağız. Fakat migrations'ın içine geldiğimizde ID'lerine dikkat edin. Yenilediğim zaman yine 18, 19, 20, 21, 22, 23 şeklinde devam etti. Ama buradaki fark, kendisi otomatik kaldırdı ve kendisi yine verdi. Ben bir daha migrate dememe gerek kalmadı yani. Hani gelip biraz önce migrate diyordum ya bir kez daha. Ama buna gerek kalmadı. Hem kaldırdı hem de ekledi bütün tabloları bizim için. Sıradaki komutumuz PHP artisan migrate. Bu refresh değil, fresh. Fresh dediğimiz zamansa bütün tabloları kökten kaldırır. Migrations dahil olmak üzere bizim için bütün tabloları kaldıracak. Ve tekrardan tabloları migrate edecek. Ama migrations'a baktığımızda bu sefer ID'ye yine tekrar ediyoruz. Birden başlıyor artık ID'ler. Yani bütün tabloları kökten sıfırlamış olduk fresh koduyla beraber. Bu da bizim için fresh'in diğerlerinden ayıran bir nokta. Çalışan bir projede fresh yapmamalıyız. Çünkü fresh yaparsan senin elinde olan bilgiler de gitmiş olacak. ID'ler de değişmiş olacak. Neyi değiştirdin, neyi yaptın bilemezsin. Zaten çalışan tablolarda refresh de yapmak çok mantıklı değil. Ya da reset yapmak da çok mantıklı değil. Çünkü neden hepsini kaldırasın? Yani neden hepsini götürüp bir daha getiresin? Çünkü verileri bozmuş olacaksın. O yüzden çalışan iş, yani çalıştığımız bir site üzerinde, iş üzerinde genellikle rollback'leri kullanıp step ve batch'leri kullanarak geri alıp ileri almak daha mantıklı. Çünkü son iki yaptığın işlemi geri almak istiyorsun. Geri alırsın, düzeltip bir daha yollarsın. O yüzden buralarda rollback kullanmak bence yararlı olacaktır. Siz de ona göre kullanın arkadaşlar.